Annesi ne yaptı la, gitti mi?
Evet, bu gece gidecekti de soramıyorum oğlum. Vallahi billahi yanlış anlar diye soramıyorum, edemiyorum, rahatsız oluyorum. Acaba umursamadığımı düşünür mü onu düşünüyorum.
Umursamıyorum de la. Annem evleniyor diye kıyamet mi koparmış oğlum?
La senin anan evlense kıyamet koparmaz mısın Akbaba?
La ne koparacağım oğlum? Babamla bir ömür geçirmiş bir evin içinde. Acırım anca o kadına.
Eyvallah tabii o da senin kendi hayatın. Bir bak.
Lan anahtarın yok mu oğlum senin?
Vardı. Allah Allah. Anahtarımız olsa niye kapıya vuralım ya? Ne yapıyorsunuz lan?
İyi sen ne yapıyorsun lan? Ha, buldun mu amirimi?
Ha gördüm ya. Oğlum bu şey var ya, Eylül zannettiği kız. Suzan diye bir kız. Bizim pavyonda çalışıyor. Kıza böyle çok musallat olunca kız işi işi bırakıyor kardeş. Gittim onu gösterdim.
Ee ne yaptı?
Vallahi gitti. İşte ben de de Eylül'ü hatırladım dedi. Sonrasında bilmiyorum.
Oğlum la hayal adam kafayı çizmiş, yalnız mı bıraktın?
E oğlum gelme dedi.
E takip edeydin.
Kardeş peşimden gelme dedi.
La oğlum peşinden gelme dedi diye gitmedin mi? Böyle bir şey olacağını bilseydin madem bizi çağırsaydın da biz hep beraber halledeydik. La. Gelme dedi gitmemişsin, aferin sana.
La oğlum benim asabımı bozmayın lan şimdi. Koskocaman adam gelme dedi, ben de gitmedim. Suzan var hem yanımda. O kızla beraber abinin peşinde mi dolanayım ya? Kocaman adam diyorum ya.
Bak açmıyor. Telefonu da açmıyor. Ne yapalım? Gidelim arayalım mı? Ne yapak?
Ha bir sen düşüncelisin Harun Efendi.
Sen ne yapıyorsun sen?
Cinayet var la, yürüyün.
La kardeş ben az bir dinleneydim ya la.
E sen gelme istiyorsan kardeş.
Tam ben gelmeyeyim. Yürü.
Konuş anca konuş. Bu ne la?
Epey boğuşmuş. Bıçaktan bir şey çıksa bari.
Bıçak bunun elinde olduğuna göre bu da katiline saldırmış oğlum. Belki katilin kanı bulaşmıştır.
Öldürücü darbe boğazda.
He.
Amirime haber verdiniz mi? Aradı kaçmadı.
Görgü şahitlerle konuştunuz mu?
Tamam kardeş siz işinize bakın, ben iki dakika konuşayım şurada ya.
İyi geceler.
İyi geceler savcım.
Behzat yok mu?
Biraz rahatsızdı savcım.
Geçmiş olsun. Nedir durum?
Midesini üşütmüş.
Onu sormuyorum. Buradaki durum nedir?
Ha, bir karnından bir de boğazından bıçaklanmış savcım. Ben bir hayaletle konuşayım.
Vallahi savcım kafada peruk vardı. Bir halt çeviriyormuş da çevirememiş işte.
Gözlükleri de numarasız. Kılık değiştirmeye çalıştığı çok belli.
Kimmiş?
Metin Halıcı savcım.
Oğlum ambulans niye çağırmadınız lan?
Vallahi bilemedik. Polisi aradık.
Amirim şu merdivenlerden parka yeni girmiştik. Kavga olduğunu gördük. Seslendik. Seslenince iki kişi şu tarafa doğru kaçtı.
Ha iki kişiydi yani.
İki kişiler evet.
Maktulün adresi belli oldu.
İyi, tamam sabah yaparız ya. Hadi vallahi ya.
Lan hadi. Şişt, memur bak buraya lan.
Efendim, Metin öldürülmüş. Cesedi adli tıpa götürülecekmiş.
Nasıl olmuş çabuk öğren.
Emredersiniz.
Sen de adli tıpa git. Otopsiye hangi doktor girecekmiş onu öğren.
Emredersiniz.
Çabuk. Çabuk!
Ee?
Evde kimse yok.
Ha, neredeler ablam?
Kiraz abla oğlunun öldürüldüğünü duyunca fenalaştı. Hastaneye götürdü bizim oğlanla komşular.
E size kim haber verdi?
Polis geldi.
Hayırdır annem?
Aha oğlum da geldi.
Günaydın.
Günaydın. Bu Kiraz teyzeyi sen mi götürdün hastaneye?
Ben götürdüm komiserim. Ama birkaç kişi daha vardı yanımızda. Ben dolmuş şoförüyüm, işe gidecektim. Elimi yüzümü yıkarken dışarıdan bağırışmalar duydum. Kiraz teyzeyi de öyle görünce apar topar hastaneye götürdük.
E işe de gidemedin yani.
Gidemedim komiserim. Daha hastaneden yeni geliyorum zaten.
Evde başka kimse yok muydu?
Yo, bir ana bir oğluydu zaten.
E akrabaları falan da yok.
Bir kız gelip gidiyordu. Metin nişanlısıyım diye. Ama ailesini hiç görmedik.
Siz kızı tanıyor musunuz?
Kızım biliyor. Bir keresinde çalıştığı kuaföre gitmişti. Çağırayım istersen söylesin.
Çağır ablam sen çağır.
Komiserim var mı yapabileceğim bir şey?
Kiraz teyzenin durumu nasıl?
Vallahi ben gelirken kendinde değildi.
Eyvallah sağ ol.
Gel anneciğim gel. Ben bavulunuzu buraya koydum, siz taşırsınız içeri.
Tamam.
Gel anne gel. Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Evinde pek güzelmiş oğlum.
Yol yordu vallahi.
Ben hemen bir kahvaltı hazırlayayım.
Anneciğim dur, benim hemen çıkmam lazım. Ben çıkınca siz yaparsınız kahvaltınızı.
Git oğlum git. Biz bir ara alışveriş için çıkarız, haber veririz sana.
Tamam baba.
Aslı'yla ne zaman tanışacağız?
Tanışırsınız anneciğim, acelesi yok. Bizim işler bu aralar biraz yoğun da.
Aslı'nın ailesinin haberi var değil mi oğlum? Boşuna gelmedik bu kadar yolu.
Konuşacaklar baba, konuşacaklar. Bizim bir cinayeti aydınlatmamız lazım da. O yüzden çok acelem var. Hadi.
Tamam, kolay gelsin oğlum.
Oh, sağ ol anne, sağ ol.
Dikkat et kendine, dikkat et.
Buyurun.
Derya sen misin?
Evet, ne oldu?
Metin'le ilgili konuşmamız lazım.
Şurada konuşabilir miyiz?
Ne oldu, hayırdır?
Babam duymasın. Metin'i pek sevmiyordu.
En son ne zaman görüştünüz?
Bir hafta oldu. Gitmeden önceydi.
Nereye gideceğini söylemiş miydi?
Bilmem, hiç söylemez ki.
Ne zaman geleceğini söylemiş miydi?
Bugün buluşacaktık işte. Kim yapmış?
Vallahi araştırıyoruz. Size bir şey anlatır mıydı onu söyleyin.
Ara ara bir şeyler anlatıyordu.
Ne anlatıyordu?
Patrondan şikayet ediyordu. Evlenecektik biz. Evlenecektik.
Senin sinirin geçmedi mi hala? Akşamdan beri ağzını bıçak açmadı he.
Boş ver Eda.
Biz Cevdet'i neden almadık?
Özel şoförü yok o beyefendinin, kendisi gelsin.
Ya söylesene ya, ne oldu?
ASLI'YLA Cevdet evleniyorlarmış. Annesiyle babası da o yüzden gelmiş beyefendinin.
Ya.
Ya.
Baban da o yüzden aradı seni.
Ha.
Sen de buna sinirlendin.
Ya Eda ben hala sinirliyim. Hiç bak bu konuları konuşmayalım. Bana niye söylemiyorlar? Bana niye haber vermiyorlar?
Ya vardır bir sebebi. Ya bak annem konusunda sen ne güzel düşünüp beni ikna etmiştin. Hatırlasana onları.
Ya konu ikna meselesi değil bebeğim. Bana niye haber vermiyorlar? Niye niye?
Vermişler işte Harun haber. Ne yapayım, ben de annemin meselesini öyle sonradan duydum. Ben çok sevindim aşkım.
Senin annenin nikah tarihi ne zaman?
Konuyu değiştirme.
Heh, abi. Bu bıçaktan başka birine ait bir kan izi daha çıktı.
Siz taksiciyle konuştunuz mu lan?
Her şey dedi abi ya. Bu nişanlısıyla kaçacaklarmış. İşte birbirlerini çok seviyorlarmış falan filan. Bir de götürmüş parka bırakmış o kadar.
Bu Haşim'in adam. Metin'in karnında elmas olduğunu söyledi.
Otopsiden böyle bir şey çıkmadı abi.
E yalan söylüyor o zaman.
Metin havaalanından çıktıktan sonra telefonunu hiç açmamış amirim. Ama taksici biriyle konuştuğunu söylüyor. Demek ki ikinci bir hattı var.
Bu olay yerinde pasaport, uçak bileti falan bir şey de yoktu.
Nişanlısıyla konuşmadınız mı la siz?
Evet konuştuk abi. Hiçbir şey bilmiyor. Nerede olduğunu da bilmiyor. Çok üzgün. Vallahi.
Amirim zaten kendi aralarında nişanlanmışlar. Ailesinin haberi yok.
He. Bizi içeri de almadı. Kapıda bıraktı.
Neden?
İşte babası bilmiyormuş, kızarmış.
Babasıyla konuştunuz mu la?
Yok.
Bir dakika, bir dakika. Kızın ailesi burada yaşamıyor ki.
Nasıl burada yaşamıyor? E bizi içeri almadı, niye almadı?
Nüfus kayıt sistemine göre kızın ailesi Kastamonu'da yaşıyor.
He. Şu kızla bir konuşun la siz. Yalnız sorgulamayın ha. Ben ne dersem onu söylersiniz. Ben de şu Metin'in annesiyle bir konuşayım. Ne bakıyorsunuz la? Elimizde delil yok, kanıt yok. Ben ne dersem onu söylersiniz. Bu cenaze ne zaman?
Bugün abi.
He. Kızı cenazeye getirin la.
Bir şey söylemeyecek misiniz komiserim?
Arkamdan iş çevirmenle ilgili mi?
Hayda. Komiserim ben sizin arkanızdan iş çevirmedim. Aslı sizin kız kardeşiniz. Yani kız kardeşiniz gelip size söylerse daha doğru olur diye düşündüm.
Söylemedi.
Demek ki sizden çekinmiş.
E annenle baban da onun için gelmiş.
Evet.
Evet. Aferin. Aferin Cevdet Efendi, aferin. Oğlum biz seninle arkadaşız lan, arkadaşız. İş arkadaşıyız, ortak çevremiz var. Annenle baban gelmeden önce benimle konuşman lazımdı.
Komiserim tamam doğru söylüyorsunuz da ne bileyim ben yani sizin aileniz söylerse daha doğru olur diye düşündüm. Ne yapayım yani?
Aferin. Aferin oğlum. Beş aldın aferin. On aldın on.
En son ne zaman gördün sen oğlanı?
Bir hafta oluyor.
Ne iş yapıyordu?
Bir nakliye şirketinde çalışıyordu ama ne iş yaptığını bilmiyorum.
Böyle sık sık geç gelir miydi eve?
Olurdu.
En son nereye gitti?
Trabzon'a ev götürmeye gidiyorum dedi. Bir haftaya gelmem dedi.
Senin oğlan ne mezunuydu peki?
Ortaokulu bitirdi, bir daha da okumadı. Orada burada çalışır. Bana yardımcı olur. Ben de gündeliğe giderim.
Ne zamandır bu şirkette çalışıyor?
Dört beş yıldır çalışıyor. İyi para veriyorlar diye kabul etmiş. Şehir dışına gidince biraz daha da fazla alıyormuş. Ne yaptılar? Yakaladınız mı? Kim yapmış?
Bakıyoruz işte. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim teyze. Ya birileri sana oğlunun otopsisiyle ilgili bir şey sorarsa oğlumun otopsisine izin vermedim diyeceğim.
Neden?
Ya oğlunun katillerini bulmamız lazım. Sen benim dediğimi yapacaksın. İzin vermedim diyeceğim. Sizin ne işiniz var la burada?
Cenazeye götürmeye gelmiş.
Ha.
Anne. Kuzumu yitirdiler. Kuzumu bitirdiler.
Sen ne yaptın abi?
Otopsiye izin vermiyor lan.
Otopsi yapılmadı mı?
Yok, izin vermiyor. Dayanamam ben diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu Haşim niye gelmedi la cenazeye? O kadar da cesedin peşine düşmüştü.
Ne bileyim abi.
Bence katil kesin burada.
Müneccim misin lan sen? He?
Oğlum millet dağılınca birini yolla buraya.
Tamam.
He.
Alo. Behzat amirimle mi görüşüyorum?
He.
Ha amirim vallahi numaranızı çok zor buldum ya. Sizin bu bürodaki memur bayan kızdan aldım numaranızı da. Barbaros'un başı çok fena dertte amirim.
Ne diyorsun lan sen? Kimsin sen?
Ben Muzaffer amirim, adli tıptan. Akbaba tanır beni. Ya kimileri Muzo da diyor da ben pek haz etmiyorum yani.
Ne diyorsun lan sen?
Amirim vallahi ben acıdan ne dediğimi biliyor muyum ya? Şimdi bu Haşim diye bir adam var.
Ha biliyorum.
Ha işte o bizim Hülya yengeyi rehin almış. Ostim'e götürmüşler. bin yedi yüz yetmiş dört sokak No kırk beş.
Oğlum Barbaros'un Haşim'le ne işi olur lan?
Vallahi bilmiyorum amirim ya.
Barbaros'un karısını kaçırmışlar lan.
Kim abi?
Haşim.
Niye?
Ne bileyim lan ben niye?
Dün de saldırdılar da abi.
Yürüyün la yürüyün. Sen de dediğimi yap la.
Tamam abi.
Geldim.
Güzel. İçeri girene kadar kapatma telefonu.
Kapatmıyorum merak etme.
Senin de muhabbetine doyulmuyor ha. Evde de böyleysen vay karının haline. Kapıyı açın lan.
Geç lan içeri geç.
Barbaros, kim bu adamlar?
Elmaslar nerede?
Konuşsana lan!
Bulamadınız mı lan? İş arkadaşını da bulamamışlar lan. Elmaslarım onda mı? Son kez soruyorum. Elmaslarım nerede?
Barbaros konuşsana.
Nasıl bir psikopatsın sen lan? Nasıl psikopatsın oğlum? Umrunda bile değil lan.
Barbaros yalvarırım konuş ne olur konuş.
Siz önden girin la. Biz arkadan geçeriz. Ben söylemeden hareket etmeyin. Sen benimle gel la.
Sen pay almaktansa hepsini tek başına götürmeyi düşünüyorsun. Ama yedirmeyeceğim. Madem söylemiyorsun, sen de yiyemeyeceksin. Merak etme. Yakında o Muzaffer denen şerefsizi de yanına göndereceğim.
Barbaros konuşsana!
Bağırma.
Buradan sağ çıkamayacaksın lan.
Sanmam. Bir kere ıskaladım, bir daha ıskalamam. Metin'e selam söyle.
Yat yere! Yat! Yat lan!
Barbaros! Barbaros!
Doktor iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Kolun nasıl la?
Sadece sıyrık abi, bundan bir şey olmaz. Senin kolun nasıl?
İyi, iyi, iyi.
Şu paltonun cebinde bir mektup var.
Bu ne lan?
Tehdit mektubu.
Ha?
Tehdit mektubu.
Bizim senin ifadeni de almamız lazım lan.
Adam elmas diye tutturdu. Ne demek istediğini hiç anlamadım.
Güya Metin'in midesinde elmas varmış lan.
Öyle olsa otopside çıkardı.
He.
Barbaros.
İyiyim iyiyim, merak etme.
Neler oldu içeride Barbaros? Ne oldu öyle?
Öyle davranmasaydım ikimizi de hemen öldürürlerdi. Barış Muzaffer'le beraber, merak etme, tamam mı?
Anlamıyorum.
Sonra konuşuruz.
Anne.
Oğlum.
Babam nerede?
Babanı hastaneye götürdüler oğlum. Ama bir şey yok. Akşam eve gelecek, tamam mı?
Nasıl hastaneye götürdüler ya? Ne oldu yenge?
Önemli bir şey yok. İyi.
Hangi hastaneye götürdüler?
Siz zahmet etmeyin. Ben zaten gideceğim.
Olur mu yenge ya? Benim de Barbaros abimi görmem lazım. Ben de geleyim ya.
Senin de cinayet büroya gelmen lazım lan.
Ne oldu amirim?
İfade vereceksin.
Ha gelirim. De Barbaros abimi bir göreyim ya. Vallahi iki günden beri Barbaros Bey'e saldırıp duruyorlardı.
Evet. İyi la iyi. Bir şey yok.
Ha.
İyi.
Hayır. Ne yapalım mı açıyoruz?
Olur. Al.
Ağzını şapırdatmadan ye lan.
Kim ya?
Bana diyor da bana.
Ya ben de bana diyorsun zannettim.
Abi biz bunları bekliyoruz. Gelmezlerse ne yapacağız?
La bir huzur versen nasıl olacak?
Bu Cevdet'in anası babası niye gelmiş?
Aslı isteyeceklermiş.
İyi la işte. Sen niye kullanıyorsun ki?
Ya zamansız falan geldiler ya abi. O bundan tribe giriyor kendi başına.
La oğlum ben Cevo'yla konuştum. Aslı'nın söylemesi daha doğru olur diye bir şey söylememiş sana çocuk.
Lan bırak, korkuyorum demiyor.
Oğlum Cevdet iyi çocuk lan. İyi çocuk. Hayırlı olsun.
Nereye hayırlı olsun abi? Ortada daha fol yok, yumurta yok.
Lan ne yok? Adamlar o kadar yolu boşuna mı geldi?
Kim geldi o kadar yol Akbaba?
Lan.
Geldiler mi abi?
He.
Aha, geldiler.
Bekle la bekle bekle.
Çabuk kas şunu, çabuk.
Yalnız Allah Kiraz teyzeden razı olsun. Oğlunun ne işler çevirdiğini bilmiyor ya. Neyse.
Sessiz kazamıyor musun şunu?
Niye? Rahatsız mı olur? Sen etrafa bak hadi. Etrafa bak.
E, ne yapıyoruz abi, ne yapacağız?
Bekle la bekle, iyice bir kassınlar önce.
Çağır.
Gidin alın la şunları.
Sen gelmiyor musun? Yağmur yağıyor, ben de mi gitmedim? Kolay gelsin.
Ne oluyor lan?
Kaldır elini. Kaldır.
Gel. Atıyorum, atıyorum. Tamam. Sen. Tamam.
Bir ara Metin'i seviyordum ama Özkan'ı tanıyınca onu daha çok sevdim.
Komşuyuz sonuçta amirim. Hani bir şey diyemedim ama konuşacaktık yani. Derya'yı sevdiğimi söyleyecektim.
Ayrılacağımı söyleyeceğim zaman yurt dışına gideceğini söyledi. Ara ara bir şeyler kaçırdığını biliyorum. Ama bu sefer elmas getireceğini söyledi.
Midesinde getirecekmiş. Öyle demiş Derya'ya.
Buluşup kaçalım dedi.
Derya da bana anlattı.
Eve çağırdım, parkta buluşalım dedi.
Evde buluşsaydık işimiz kolay olurdu da. Biz de gidip parkta bekledik. Derya zaten kaçmıştı. Gençleri görünce ben de kaçmak zorunda kaldım.
Otopsi yapılmadığını öğrenince yeniden şansımızı denemek istedik. Paramız olsa öncesinde kaçacaktık.
Şoförlükten bir şey kazanadığımız yok ya amirim.
Şunun ifadesini imzalatın lan.
Abi bu elmas muhabbeti ne? Herkes bir elmasın peşinde, ortada elmas yok.
Ne bileyim lan ben.
Evdeyim, yardım et.
Wow.